Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalım Piril'la Her Telden'e hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır sizin için. Yepyeni bir bakımla karşınızdayım. Her şeyden önce totemimi hatırlatmak istiyorum. Bakımlarımda güzel çıkan her şeyi kanalımı beğenen ve abone olan, videolarımı baştan sona izleyen ve ufacık dahi olsa yorum olarak bir emoji bırakan herkese ithaf ediyorum arkadaşlar. Bugünkü bakımımızın konusu sıfır ve ötesi iletişimi olanlar. Yani artık sıfırın da sıfırında <laughs> olanlar. Çünkü biliyorsunuz ben size yorumlarımda hep soruyorum. Neye bakım yapmamı istersiniz diye. Siz de bana yorumlarda yazıyorsunuz. Şöyle bir yorum geldi birkaç tane. İşte abla engelli olanlara, engelli derken şöyle yani engellenmiş olanlara sosyal medyadan bakar mısınız diye. Ben sadece bu konuya bakmak istemiyorum. Yani sıfır ve ötesi hiç iletişimi olmayanlara bakmak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişiyle neler olacak. Şimdi önce kesenin ağzını bir açalım. Bu arada yarın çok güzel iki tane destem geliyor arkadaşlar. Pardon, 3 tane geliyor. Yarın 2 tane geliyor. Ondan sonra da bir tane geliyor. Evet, o güzel destelerimi de sizlere yaptığım bakımlara dahil edeceğim. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin adında ya da soyadında acaba hangi harfler var? Karıştıralım ki şu J çıkmasın. Ya bana bir yazın. Gerçekten aklınızdaki kişinin adında ya da soyadında J var mı? Hep J çıkıyor. B harfi geldi arkadaşlar. L harfi geldi. Y harfi geldi. Z harfi geldi. Z de çok çıkıyor. Evet. M harfi geldi. O harfi geldi ya da Ö harfi geldi. Aa, hiç çıkmamıştı. P harfi geldi. Pırıl'ın P'si. İsmime bayılıyorum. C harfi geldi. C ya da Ç diyelim ona arkadaşlar. Ve E harfi geldi. Evet, aklınızdaki kişinin adında ya da soyadında arkadaşlar bu harfler olabilir. Şimdi hiç iletişiminiz yok diyelim ki bu kişiyle.
<clears throat> Neden iletişiminiz yok? Buna bakalım önce, tamam mı? Neden bu kişiyle bir iletişiminiz yoktur? Şimdi diyor ki evet ben onu gerçekten insan olarak büyük bir sevgiyle sevdim. Fakat beni nasıl söyleyeyim o kadar çok böyle bir raptı zaptı aldı ki yani sanki beni aldı buldu o kadar bir yere hapsetmeye kapatmaya çalıştı ki bir anda ruhum bunaldı diyor arkadaşlar. Evet, ruhsal olarak siz bu kişiye ne yaptıysanız, ne söylediyseniz ya da davranışlarınızla nasıl bu kişiyi kontrol altına almak istediyseniz bu kişinin bir şekilde evet size karşı duyguları olduğunu fakat bir yandan da kısıtlamaya asla gelecek bir yapıda olmadığını söyleyebilirim. Dolayısıyla kısıtlamalardan dolayı bir böyle kapana kısılmış hissiyatından dolayı şu anda bu kişiyle hiçbir iletişiminiz olmadığını görüyorum. Aslında böyle başlamamış. Gayet güzel başlamış. Gayet böyle nasıl diyeyim karşılıklı güzel konuşmuşsunuz, anlaşmışsınız. Tutku var. Tutku olmuş arada. Hani bu yakın geçmişi gösteriyor ama baktığımız zaman kişi bazı sizin ona dayattığınız kısıtlamalardan dolayı kalkmış gitmiş olarak gözüküyor. Evet, şu anda arada bir iletişim yok arkadaşlar ama burada güneş sizin üzerinize parlayacak olarak görünüyor. Neden? Çünkü evet o beni kısıtladı. Evet o beni biraz raptı zapta aldı. Biraz bir kafese kapatmış gibi yaptı ama benim bu kadar fazla tepki vermeme acaba bir gerek var mıydı diyor. Şu aralar düşünceli hallerde arkadaşlar. Yani ben kendisinin burada nasıl söyleyeyim çok sosyal olduğunu kesinlikle düşünmüyorum bu kişinin. Kendi kendine düşünüyor, arkadaşlarıyla düşünüyor. Ben bundan sonra ne yapabilirim? Ben nereden geldim, nereye gidiyorumdan başlamış kendi hayatıyla alakalı genel olarak size kadar konuyu getirmiş. Yani ben bu aralar gerçekten ne yapıyorum? Ben bu hayattan ne istiyorum, ne bekliyorum gibi böyle varoluşsal sıkıntılara girdiğini görüyorum bu kişinin. Şimdi <clears throat> bu arada evet siz ona karşı bir şeyler söylemişsiniz, etmişsiniz. Nasıl söyleyeyim bir Evet, kalbini kırmışsınız. Kalbini kırmaktan ziyade aslında şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Burada aklınızdaki kişi evet sizden biraz sıkılmış. Tamam mı? Bunu çok net söyleyebilirim. Ya sizin çok sıkıcı, çok durağan bir enerjiniz var. Yani böyle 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 değilsiniz. Hep böyle gidiyorsunuz. Evet canım, öyle mi dedin? Aa, teşekkür ederim. Bence de öyle. Ben de seninle hemfikirdeyim gibi. Yani burada aklınızdaki kişinin sizden, sizin enerjinizden bir tık sıkıldığını görüyorum arkadaşlar. O yüzden şu anda bu kişiyle bir iletişiminiz yok. Ha, sizden daha eğlenceli bulduğu bir yere gitmiş mi? Bir aralar gitmiş olabilir ama şu anda ben bu kişiyi yalnız gördüm. Bakın, sizinle görüşmek istiyor. Bu görüşmek istemesinin ilk nedeni şöyle. Büyük bir vicdan azabı çekiyor. Evet tamam, yani bana bazı kısıtlamalar getirildi. Kendimi kafeste gibi hissettim. Kapana sıkışmış gibi hissettim. Ama ben de şu anda bir tık vicdan azabı çekiyorum. Çünkü bu insan bana sadece bunları yapmadı. Güzel şeyler de sundu diyor. Dolayısıyla evet, ben ona karşı nankörlük ettim ve şu anda bu ettiğim nankörlüğün vicdan azabını çekiyorum. Acaba bir görüşmemiz olur mu diyor. Ama şu anda bunu çok büyük bir hareket olarak görmüyorum arkadaşlar. Sizinle alakalı emin olduğu tek bir konu varsa arkadaşlar burada kesinlikle o insanın, eğer o insanla birlikte olsaydım bana kesinlikle çok fazla sadık olacağından eminim diyor. Yani siz birlikte olduğunuz süreçte ne yaptıysanız, şöyle söyleyeyim. Bu insan sizinle alakalı hiçbir şeyden emin olmaz ama sadakatinizden emin olur arkadaşlar. Bunu evet, maalesef yayını kesmek zorunda kaldım çünkü hafıza doldu. Sizi çok sadık, çok namuslu bir insan olarak görüyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, gözü kapalı güvenebileceği bir insansınız ilişkilerde sadakat anlamında. Yani şöyle düşünüyor, ben bu kişiyi karşı cinsiyle, 100 tane karşı cinsiyle dolu bir odaya bile koysam <coughs> o kişi oradan bana sadakatsizlik etmeden çıkar diye düşünüyor kesinlikle bu kişi. Yani kesinlikle ona karşı kötü bir sadakatsizlik yapmayacağınızın farkında. Ama şu anda iletişiminiz yok. Kendisi biraz sıkılmış sizden ve kapana kısılmış hissetmiş. Burada bunun bir tık vicdan azabı var. Evet diyor, ben çok bencil enerjilerde oldum. Bir yandan da onunla görüşmek istiyorum diyor. Buranın enerjisi bu şekilde geldi arkadaşlar. Peki bakalım. Bakalım bakalım. Sıfır ve ötesi iletişim. Neden arkadaşlar sizi sıfır ve ötesi iletişime mahkum eden kişilerle vaktinizi kaybediyorsunuz? Bakın hep diyorum, benim kanalımı izliyorsunuz. Okey, süper, bu benim işime gelir. Ben de burada bunu seve seve yapıyorum. Tek işim de bu değil biliyorsunuz. Ben Evet, bakalım daha ne kadar böleceğiz bu yayını. Hafıza dolu olduğu için tabii. Gerçi çoğu şeyi sildim ben ama yine hafıza dolu uyarısı veriyor. Şunu diyordum arkadaşlar, yani sizinle sıfır iletişimde olan bir kişi için neden acaba vaktinizi burada YouTube'da kaybediyorsunuz? Sizi daha çok seven, sizin de daha çok sevebileceğiniz birisini seçin lütfen. Sıfır iletişim. Gerçekten kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Bu videoyu 5. başlatışım falan. Yani ben bir de video çekerken böyle eş zamanlı olan şeylere çok dikkat ederim. Şu anda bu kartların buradan kendini atması gibi. O yüzden tekrar video durmasın diye kartlarımı karıştırırken bir yandan da kartlara bakacağım. Yani 3 kart gelmiş zaten. Benim burada kart seçmeme gerek kalmadı. Şimdi şöyle. Onu diyordum. <laughs> Bir türlü diyemedim lafımı. Şimdi bakın eş zamanlı olaylar oluyor. Video burada kaç kez durdu, yeniden başladı, durdu, yeniden başladı. Şöyle, siz birçok kez bitirip yeniden başlamışsınız. Bitirip yeniden başlamışsınız. Bitirip yeniden başlamışsınız. Ya da bittikten sonra yeniden başlayacağını gösteriyor. Ama bir tık daha gene bitme enerjisinde olabilir. Tekrar başlayabilir. Tekrar bitme enerjisinde olabilir. Nil Karaibrahimgil'in bir şarkısında vardı İlla Sen diye. İsterim sen de benden vazgeçeme, gidip gidip dön asla terk edeme. Bu enerjilerdesiniz şu anda. Şimdi arkadaşlar çocuk kartı burada tekrar tekrar çıkıyor. Bu kişiyle ortak bir çocuğunuz olabilir. Sizin ayrı bir çocuğunuz olabilir. Onun ayrı bir çocuğu olabilir. Ya da bu kişiyle gelecekte bir çocuk konusu hakkında konuşmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde gösteriyor kartlar. Şimdi aile odası kartıyla ben burada daha önceden belki bu kişiyle bir evlilik yapmış olabileceğinizi görüyorum. Ya hala evlisiniz, ya boşanma aşamasındasınız, ya boşandınız ama bu kişiyle siz vakti zamanda aynı çatı altında buluşmuşsunuz. Hiç böyle bir şey olmadıysa da bu kişi sizi nasıl söyleyeyim, bir aile figürü, ailesinden bir kişi gibi hissetmiş olabilir. Sizinle birlikteyken kendisini yuvasında görmüş gibi hissetmiş olabilir. Bu kişiyle belli bir süre aynı evi paylaşmış olabilirsiniz. Kesinlikle aklından şu anda sıfır ve ötesi iletişiminiz olsa dahi bu düşüncelerin gittiğini kesinlikle düşünmüyorum arkadaşlar. Yani bir aile kurma, Yeniden bir aile olma, çocuk sahibi olma ya da çocuklara bakım sağlama gibi konuların bu kişinin aklında sürekli olduğunu görüyorum. Şimdi burada ben bu kişiyi çok flörtöz bir yapıda gördüm arkadaşlar. Yani çevresine bir tık kur yapmayı seven biri ama onun dışında baktığımızda çok ciddi bir şey var mı? Ciddi olan hiçbir şey yok hayatında. Gönül meselesiyle alakalı. Hani dedik ya sıfır ve ötesi iletişimi olanlar, bu kişi şu anda ne yapıyor acaba? Sizinle alakalı aile ve çocuk mevzularını çok derinden düşünüyor burada bu kişi ve aynı zamanda da çevresine bir tık böyle mavi boncuklar dağıtıyor. Adınızı listeye yazabilir miyim? Sizi sıranız geldiğinde arayabilir miyim? <laughs> Diyor adeta. Şimdi bu yine hep çıkıyor. Güçlü olan taraf sizsiniz ve affetmek arkadaşlar güçlü olan tarafların kaderidir. O yüzden öyle bir zaman gelecek ki bu kişi beni artık yargılama diyecek. Şimdi ben burada birlikte olduğunuz süreçte bir tık da bu kişiyi birazcık yargılamış olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Beni yargılamadan affet diyor size aklınızdaki kişi. Şimdi sizinle olan birlikteliği boyunca hani dedim ya bu kişi bir tık böyle kur yapmayı seven birisi. Sizinle olan birlikteliği boyunca ben burada bu kişinin iki kişi arasında kalmış olduğunu görüyorum. Siz ve üçüncü bir kişi. Ama şu anda ben bu kişinin hayatında kimseyi görmedim. Yani şöyle söyleyeyim. Midyada pirinçe giderken evdeki bulgurdan olmuş gibi. Yani hem siz varmışsınız hem aklında birisi varmış ya da hayatına siz varken yeni yeni dahil ettiği birisi varmış. Ya da başka birisi hayatındayken sizi yeni yeni o hayata dahil etmiş olabilir bu kişi. Burada gördüğüm şey ikinizden de olmuş arkadaşlar. Yani burada ne ikinci kişi var artık ne üçüncü kişi var. Bu kişi tek kişi olarak çıkıyor. Şimdi ben burada bu kişinin çok fazla ateş gruplarından olduğunu söyleyebilirim. Koç, aslan ya da yay olabilir bu kişi ya da oğlak, boğa, başak olabilir. Toprak ve ateş grupları çıktı arkadaşlar aklınızdaki kişiyle alakalı. Bu burçlardan biri ise bakımımla uyumlandığınızı düşünüyorum. Eğer diyor, bakın beni affet diyor ama yargılamadan affet diyor. Yani sizin affetmenize karşı bile bir şartı var bu kişinin. Öyle bir ego çalıştırıyor. Beni yargılamadan affedersen ben kesinlikle seninle yepyeni bir başlangıç yapabilirim. Bunu düşünüyorum diyor.
Ama olur da beni affedersen ben geldiğimde işte sen şöyle yapmıştın, böyle demiştin, işte o zaman şöyle şeyler yapmıştın. Ben bunları nasıl affedeyim şimdi? Arkadaşlar bu kişi olur da size geri gelirse ya da bu kişiyle olur da yeniden bir nasıl söyleyeyim, bir araya gelme ihtimaliniz olursa lütfen bu kişiyi yargılamayın arkadaşlar. Olur mu? Çünkü sizden beklentisi evet ben sana gelmek istiyorum ama lütfen beni olduğum gibi yaptığım hatalarla kabul et. Hani hatasız kul olmaz, hatamla sev beni kafasında bir geliş yapacağını görüyorum ben burada bu kişinin. Şu anda bir tık inatçı enerjilerde arkadaşlar. Şimdi şuna geçelim. Sen inatçı enerjilerdesin ama gelecek bir adım var mı? Gelecek adımların neler olacak acaba? Arkadaşlar 6. kez yayını açıyorum. Az önce ne söylediğimi bile unuttum. Çünkü yer yok diyor. Sürekli fotoğraf ve video siliyorum. Yeniden yer yok diyor. Yani sizin bu kişiyle çok böyle on and off, yani biten başlayan biten başlayan biten başlayan böyle bir döngünüz olacağını söyleyebilirim. Peki iletişime geçmek istiyor mu bu kişi? Diyor ki güçlü olan taraf sensin. Ben sana şimdi nasıl yaklaşayım? Arkadaşlar Kupa Kralı kartıyla ben burada bu kişinin size karşı kesinlikle çok büyük bir duygusu olduğunu görüyorum. Ama duygularını ket vurmuş bir vaziyette. Şimdi tılsım onlusuyla arkadaşlar bir evlilik kartı geldi. Size bu bakımla alakalı tavsiyem şöyle. Şu anda durum ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar sıfır ya da ötesi iletişiminiz olursa olsun bu kişiyle kesinlikle sonunun ben burada bir yuva kurmaya bağlanacağını görüyorum. Çünkü duygu var. Evlilik düşüncesi var. Bu az önce de çıktı ama ben diyor kendimi senden bir tık güçsüz görüyorum. Burada maddi bir güç olabilir, manevi bir güçlü duruş olabilir. Bunu bilmiyoruz ama sizin duruşunuz o kadar kesin ve net ki. Tekrar kapandı, tekrar açtım arkadaşlar. Artık size ne oluyor? Bu enerjilerle ne oluyor gerçekten bilmiyorum. Sizin burada o kadar kesin ve net bir duruşunuz var ki arkadaşlar. Bu kişi size bir tık yaklaşmaktan da korkuyor olabilir. Şimdi burada son kartımız tılsım onlusu çıktığı için arkadaşlar evlilik kartı biliyorsunuz bolluk, bereket, her şey güzel olan her şey içinde barındıran bir kart. Burada aklınızdaki kişinin kesinlikle size karşı duyguları olduğundan emin olabilirsiniz ve burada işin sonunun evliliğe gideceğinden de emin olabilirsiniz. Sadece çok fazla başlayıp bitireceksiniz, başlayıp bitireceksiniz, ayrılıp barışacaksınız arkadaşlar. Şu anki No contact, yani iletişimsizlik durumunuza çok takılmayın. Yani Hatice'ye değil neticeye bakın diyor kartlar. Sonunda burada gerçekten sizi çok mutlu bir şekilde bir araya gelmiş olarak görüyorum. Yayın tekrar donmadan kapatmak zorundayım arkadaşlar. Bu bakımda böyle oldu. Lütfen kusuruma bakmayın. Tekrar çekeceğim yeni bir video. O sırada telefonumu ben güzelce bir temizleyeyim. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.